Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Daha önceki videomuzda rotorla ilgili bir video çekmiştim. Mıknatıslarla ilgili, rotora mıknatısların yerleştirilmesi, mıknatıs seçimi, adedi ile ilgiliydi. Ondan bir önceki videomuz alternatörümüzün testiyle alakalıydı ve bu videoda da bobinin statora sarılması, tel kalınlığı, spir sayısıyla ilgili bir video hazırladım sizlere arkadaşlar. Burada temel olarak ilk önce söylemem gereken bu işin mantığını size anlatmak. Bunun için de iki adet bobinim var ve bir mıknatısım var. Bunlar vasıtasıyla ilk önce elektriğin nasıl üretildiğini size göstermek istiyorum. Daha sonra da alternatörün statorunun nasıl sarıldığı, tel kalınlığı, spir sayısı, bu konulara geçeceğiz arkadaşlar. Bir iletken üzerindeki manyetik alanı bir mıknatısla şu şekilde devamlı değişirseniz iletken üzerinde hareket oluşturursunuz. Yani elektronları harekete geçirirsiniz. Elektronların hareket etmesi demek gerilim oluşması, bu da iletken üzerinde voltajın oluşması anlamına gelir. Bu teli 0,90 mm kalınlığında 20 spir sardım ben. Şimdi ölçü aletine bağladım bunu. Şimdi elimdeki bu gördüğüm alternatörümde kullanmış olduğum mıknatıslarla telin üzerinde hareket edeceğim ve ölçü aletinde voltajın nasıl meydana geldiğini hep birlikte göreceğiz. Göründüğü gibi yani 1.3'lere kadar ben bunu hareket ettirdim. Voltaj oluşturduk. Şimdi bobin spir sayısının voltaja olan etkisini göreceğiz. Şimdi bu bobini biz 20 spir sarmıştık. 20 tur. 20 turda ikinci bobinimiz. İki bobini üst üste koyduğum zaman ben 40 spirli bir bobin elde etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bu bobinin üzerinde mıknatıslarımı gezdirmeye çalışacağım. Göründüğü gibi 26'ları bile gördük arkadaşlar. 26.4 oldu, 1 oldu. İşin mantığını size bu şekilde anlatmaya çalıştım.
Bobin telinin kalınlığı amperle doğru orantılı, spir sayısının fazlalığı ise voltla doğru orantılı. Siz ne kadar kalın bir teli, ne kadar çok spir sarar iseniz o kadar çok volt ve o kadar çok amper alırsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi statora bobinlerin nasıl yerleştirildiğini bir şablon hazırladım ben. Şablonda size daha düzgün anlatacağımı düşünüyorum. Şimdi bobinimiz bunun gibiydi. Statorun içerisinde. Bunun bir tanesi bobin. Şekli bu şekilde. Şimdi bir numaralı bobinimiz ne olmuş? Birden girmişiz, 4'ten çıkmışız. Yani bir numara bobinimizin bu kenarı, sol taraftaki kenarı, 4 numara ise sağındaki kenarı. Yani bizim her fazımda 3 fazlı bir statör bu. Her fazımda 6 bobin var bunun gibi. Birinci bobinimiz bizim ilk birinci gruptaki 6 bobinimiz. 1 4 birinci bobinim, birinci gruptaki birinci bobinim. 7 10 ikinci bobinim. 13 16 dördüncü bobinim. 19 22 beşinci bobinim. 25 28 altıncı bobinim. Birinci bobinim, ikinci bobinim, üçüncü bobinim, dördüncü bobinim, beşinci bobinim, altıncı bobinim. Demin yanlış saymışım. 31, 34, 6. bobinim. İkinci bobinimiz ise 2, 5. Yani 2'den girmişiz, 5'ten çıkmışız. Şunun gibi tekrar anlatıyorum. Bakın bobinimiz bu. 2, 5, 8, 11, 14, 17, 20, 23, 26, 29, 32, 35'ten çıkmışız. Üçüncü bobinim lacivert olanlar. 3, 6, 3'ten başlamışım. 6'dan çıkmışım. 9'dan girmişim. 12'den çıkmışım. 15'ten girmişim. 18'den çıkmışım. 21'den girmişim. 24, 27, 30, 33'ten çıkmışım. Şimdi bu fark etmez. Ben buradan çıkmışım. Çıktığım uçlara RST demişim. Bobinin diğer uçlarını da X, Y, Z diye adlandırmışım. Şimdi bu bobinin uçlarını burada birleştirdiğiniz zaman buradaki gördüğünüz yıldız bağlantıyı elde edersiniz.
Bizim bobinlerimizi bu şekilde varsayarsanız 6 tane bobin birinci grup, 6 ikinci grup, 6 üçüncü grup. Yıldız bağlıda tüm bobinlerin 3 bobinin ucunu ortada birleştiriyorsunuz. Uçlar 3 fazınız oluyor. Üçgende ise yani deltada göründüğü gibi birinci bobin grubu, ikinci bobin grubu, üçüncü bobin grubu. Bu iki bağlantının arasındaki fark ne? Burada amper yükseliyor, bobin kısalmış oluyor. Bakın bunlar bizim çıkış uçlarımız. Arada bir tane bobin var. Ama buradaki çıkış ucumuzda hem bu bobin hem bu bobin. Yani biz iki bobinden verim almış oluyoruz. Burada amper düşer, volt yükselir. Burada amper vardır ama volt düşer. Burada daha hızlı, devirli bir alternatör dönmesi lazım. Alternatörün daha devirli dönmesi lazım. Burada size anlatmam gereken şunlar bizim mıknatıslarımız. S, N, S, N mavi ve kırmızıya boyadım. Şimdi mesela sarı bobin, yeşil bobin, mavi bobin. Sarıda şu anda mavi kutup, lacivertte mavi kutup, yeşilde mavi kutup hakim. Bunlar şu anda S kutubun manyetik alanı altındalar. Yani bobinimin şu köşesini farz ediyorum. Benim bobinim yeşili varsayarsam bir ucu S'te, yeşilin diğer ucuna bakıyorsunuz N'de. Yani bobinin bir ucu S kutbunun manyetik alanı altındayken diğer taraf N kutbunun manyetik alanı altında. Biz ne demiştik videomuzun başında? Bir iletkendeki manyetik alanı hızlı bir şekilde değiştirirseniz elektronları harekete geçirirsiniz. Elektronların hareketi de iletken üzerinde bir gerilim yani voltajı oluşturur demiştik. Gerçek statörümüze gelince 36 adet oyuk olduğunu söylemiştim. 18 tane bobin var demiştim. 3 fazla demiştim. Her fazla 6 bobin var demiştim. 0.90 Bakır teli 3 kat yapıp her bobini 14 sipir sardım arkadaşlar. Burada daha sonra bunu vernikledim. Manyetik alanın etkisini mıknatısı içeride gezdirmekle bile anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çıkış uçlarım RST. Bunlar da ortadan köklediğim uçlarım. Yani şurası. Burası. Yani şu uçlar. Burası. Şimdi bobinlerimi kontrol edeceğim. Birinci bobinim. İkinci bobinim. Üçüncü bobinim. Göründüğü gibi karşılıklı. Yıldız olduğu için biz yıldız bağlantı tercih etmiştik. Bu şekilde. Yıldızda neydi? Uçlar kökleniyordu. Çıkış uçlarımız. Bunlar da ortadaki uçlar. Peki bunu üçgen yapmak isterseniz, yani birinci bobin, ikinci bobin, üçüncü bobin, bobinleri şu şekilde bağlamanız gerekiyor. Video umarım size yardımcı olmuştur. Videolarımı beğendiyseniz beğendim butonuna basmanızı, kanalıma abone olmadıysanız da abone olmanızı sizden rica ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.